Siz Ankaralı devlet memuru bir ailenin çocuğu musunuz?
Evet.
Peki.
Ona rağmen bir hayallerim var, hedeflerim var ve büyük hedeflerim vardı. Ve bir gün bir fırsatım oldu. Sizler yaşındayken benim yaşımda o zamanın Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biriyle beni buluşturdular. Bir şekilde benim isteğim doğrultusunda. Büyük bir heyecanla ona hedeflerimi, hayallerimi paylaştım. İş hayatında şöyle yapacağım, uluslararası böyle yapacağım diye. Dinleyip dinleyip bana, oğlum biraz gerçekçi ol, bırak bu saçmalıkları demişti. Tabii bugün geldiğim nokta ona kapak oldu. Ama <laughs> o yüzden size şunu söylemek istiyorum. Hiç kimsenin sizin hayallerinizi sınırlamasına müsaade etmeyin. Kurun hayallerinizi, hedeflerinizden de hiçbir zaman vazgeçmeyin.